Videomu izleyen herkese merhabalar. Ben Sibel Yalçın. Mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ağızda eriyen Hindistan cevizli çikolata soslu nefis bir sütlü tatlı tarifi hazırlayacağız. Herkese keyifli seyirler dilerim. bir litre sütü tencerenin içerisine aldım. Tencerenin içerisine sütü aldıktan sonra içerisine üç adet karanfil, bir adet çubuk tarçını koyduktan sonra ocağı açıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra, süt kaynamaya başladıktan sonra da yavaş yavaş orta ateşte yaklaşık bir dört beş dakika kadar sütü kaynattım. Şimdi içerisinden, içerisine koymuş olduğum üç adet karanfili ve çubuk tarçını çıkarıyorum. Hindistan cevizi ve toz şekeri ekledikten sonra şöyle bir karıştıracağım. Şeker eriyene kadar kısık ateşte süt kaynayacak. Bu esnada ben de içerisine koyacağım nişastayı hazırlayacağım. Bunun için bir buçuk çay bardağı mısır nişastasını kaseye koyup üzerine de yarım su bardağı süt ilave ediyorum. Sütü koyup nişasta tamamen içerisinde eriyene kadar karıştırıyorum. Şimdi kısık ateşte kaynamakta olan sütün içerisine hazırladığım nişastayı bir taraftan koyacağım, bir taraftan da karıştırmaya devam ederek koyulaşana kadar pişirmeye devam ediyorum. Muhallebi kıvamına geldi. Gördüğünüz gibi devamlı karıştırarak pişirdim. Şimdi kenara alıyorum ve kaselere paylaştıracağım. Kaselere paylaştırmadan önce de ters çevirerek servis edeceğim için kaselerin içerisine su koyarak kaseleri bir çalkalıyorum. Bu sayede çok kolay bir şekilde tabağa ters çevireceğim. Yok ben ters çevirmeyeceğim, kaseyle birlikte servis edeceğim, üzerine çikolata sosu dökerek diyorsanız bu işlemi yapmanıza gerek yok. Islatmış olduğum kaselere büyük bir kepçe olacak şekilde tatlıyı paylaştırdım.
Şimdi buzdolabına kaldıracağım. Önce oda sıcaklığına gelmesini bekledim. Ondan sonra buzdolabına kaldırıyorum. Buzdolabında da en az üç dört saat beklemesini tavsiye ederim. Ama bir gün, bir gece beklerse tabii ki çok daha lezzetli olacaktır. Tepsiye alıp bütün tatlılarımı buzdolabına kaldırıp bu esnada ben de çikolata sosumu hazırlayacağım. Tencerenin içerisine kakao, toz şeker, iki çay bardağı kakao, yarım çay bardağı da toz şeker kullandım. Çay bardağım klasik çay bardağı. yüz elli mililitre suyu yavaş yavaş ekleyip iyice karıştırdıktan sonra ocağa alarak orta ateşte pişirmeye başlayacağım. Ocağa aldım, kaynamasını bekleyeceğim. Kaynamaya başladıktan sonra üç dört dakika kadar kısık ateşte pişirme işlemine devam edip ocaktan alıyorum. Hazırlayacağınız bu çikolata sosunu dilediğiniz tatlıda veya pasta üzerine dökerek servis edebilirsiniz. Kısık ateşte üç dört dakika devamlı karıştırarak pişirdikten sonra kenara alıyorum. İçerisine yirmi beş gram tereyağı, bir tatlı kaşığı da granül kahve koydum. Tereyağı zaten sosun sıcaklığıyla içerisinde eriyecek. Kabuk tutmasın diye de mutlaka ara sıra karıştırmayı unutmayın. Evet, ben dört saat kadar tatlıyı beklettim buzdolabında. Şimdi servise hazırlıyorum. Daha önceden kaselerimi ıslattığım için çok kolay bir şekilde kaseden tabağa ters çevireceğim. Dediğim gibi kaseyle servis etmek isterseniz hiç kaseyi ıslatmadan da kasenin üzerine çikolata sosunu dökerek servis edebilirsiniz. Ben tabağı ters çevirip üzerine çikolata sos dökmeyi tercih ediyorum. Burada iki dolu kaşık diyebilirim. Çikolata sosu döktükten sonra üzerine biraz Hindistan cevizi serpip ondan sonra servis edeceğim.
Afiyetle yiyeceğiniz, yerken ağzınızda eridiğini hissedeceğiniz Hindistan cevizli çikolata soslu sütlü tatlımız hazır. Videomu izlediğiniz için herkese çok teşekkür ederim. Yapıp yiyen herkese şimdiden afiyet olsun. Umuyorum videomu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıkla, sevgiyle kalın.